Hile kombinasyonu ekledim. Onu şu an yapayım mı?
Ne? Ya yap bakalım. <laughs> Hile. Kendi hile.
<laughs> Zıplamaya basınca uçtu.
Evet Simge, merhaba. Nasılsın?
Merhaba Adem.
<laughs> Bunu keşke devam ettirebilseniz ama siz şey yapabilseniz, beni cesaretlendirirseniz ben devam ederim konuşmaya. Böyle İngilizce pratikleri var.
İnşallah bir gün.
Sen ezberledin mi mesela? Seninle bir görev şeyi oluşturmuştuk. Haritası.
Bence o ezberlemek dışında başka bir teknikle ilerlememiz gerekiyor.
Söyle, önerini söyle.
Bence işte haftalık kelime bilgisini arttırırsam zaten şey gramer bilgisi şey doğduğumuzdan beri veriliyor.
Denendi. <laughs> Yapıldı.
Ama kelime bilgisi eksik olduğu için böyleyiz.
Ama uzun zamandır kelime bilgisini aktarmak için okullarda mesela sana hem ders verdiler Simge, değil mi? Hem mesela yöntem denediler. Niye hala mesela o seviyeye gelemedin mesela?
Çünkü genelde birincisi zaten İngilizce öğretmenlerine karşı bir şey var yani. Ben mesela hayatımda İngilizce öğretmeniyle anlaştığımı bilmiyorum.
Ha, bir önyargın da var senin. Evet.
İkincisi onlar da dersi anlatmak için şey yapıyorlar yani.
İşte ciddiye almak konusu biraz da. Bu dersi ya da İngilizce konuşmayı. Gerçi Türkiye'de çok çok gündem olmuyor ama yavaş yavaş bence bir şey yetenek haline gelmeye başladı. İngilizce hatta geç bile kaldık İngilizce için.
Şu an zaten İngilizce hani ana İngilizce de ana dilin de hani yanına işte Almanca, Fransızca vesaire ekleyin diyorlar yani.
O tabii ki öyle, artık öyle olmamız gerekiyordu. Ben de geç kaldım o yüzden. Kabul ediyorum ama ne İngilizce en azından biraz etkili konuşursak göze batmaz yani. Çünkü bütün ortamlarda İngilizce konuşabilirsiniz yani. Benim sana önerdiğim yöntem ne biliyor musun? Benim öğrendiğim yöntemdi Simge.
O nasıl bir yöntem?
İşte sana ezberle öyle gel.
Hmm.
Ezberleyerek öğrensen bu ben böyle biraz kendimi pratik kazandırdım inanıyorum. Sen de takip edersen bence iyi olur. Diğer taraftan kelimedir ya da pratiklerdir. Belki yapay zekayı kullanarak Newstea içinde bir modül yazabiliriz. Seni öyle öğrenmen için. Daily'lerimizi oraya yapıştırırsın. O sana hatta şey önerisi yapar. Resim önerisi yapar. Gördünüz mü bizim en son geldiğimiz hali? Biz yok Photoroom'da şey yapabiliyoruz biz.
WordPress mı?
Photoroom değil pardon. Stability başka bir yapay zeka aracı. Prompt yazıyoruz. Şey çıkarıyor bize.
Onu grupta okudum ama tam olarak ne olduğunu anlamadım yani.
Bir yapay zeka aracı bu Photoroom'u biz resim üretiyoruz ya Simge.
Evet.
Bu Photoroom'da ürettiğimiz resimleri Photoroom bu yapay zekayı kullanarak üretiyor.
Hmm.
Biz de Photoroom'un bağlı olduğu aynı yapay zekaya entegre olduk. Bu sefer Photoroom gibi bir ürün ortaya çıkmaya başladı. Bizim tek yeteneğimiz var sadece. Burada ne var? Ürün fotoğrafçılığı belki şu anda yapabiliyoruz.
Evet.
Resim çıkarabiliyoruz yani. Diğer arka plan oluşturma, logo ama logo da denemedik bu arada. Logo da çalışabilir belki. Şimdi bunu biz Newsday içinde bir haber kaynağı, haber başlığı şeklinde zaten kullanmayı düşünüyoruz. Angular sürecin nasıl gidiyor Simge?
Şöyle Baştan başlayayım.
Buyur.
İlk başta HTML, CSS ile başladım. Sonrasında Tailwind CSS'i öğrendim.
Evet.
JavaScript'i öğrendim sayılır. Yani profesyonel değilim ama en azından
İyi seviyeye geldiğini gördüm ben. Test ama beraber kontrolü gittik o süreçte de. Değil mi? Sana sorular sordum. İyi cevaplar aldım.
evet. Şu anda Angular'a başladım. Bir eğitim alıyorum Udemy'de.
Evet. Bizim önerdiğimiz bir hoca.
Tabii.
Evet.
Şu anda 13. bölüme geldim. Hafta sonu birazcık çalışayım dedim. <laughs> Şaşırtayım.
Yaptın mı öyle bir şey?
Hafta sonu
Çalıştın hafta sonu.
evet 9. bölüm bitmişti zaten.
Yaz bunu. <laughs>
10. bölümden 13. bölüme kadar geldim.
Harika. Çok iyi. Anladın mı peki? Biraz daha iyi anladın mı? Böyle kendini...
Yani evet, evde olunca bir tık daha odaklandım. Bir de biraz daha rahat olduğum için
O zaman sana şunu söyleyeyim ben. Bugün bizim bir saat bile sürmez, tamam mı? Geçen hafta yaptık ya bir şeyler. O fayda dokundu mu sana onun?
hı hı,
Bizi dinledin mi? Dinleme fırsatı buldun mu?
onu dinlemedim.
Tamam, önemli ama anlattık sana burada.
Evet evet.
Oradaki mesela pratik gibi bir saat daha çalışırsak bu geldiğim bölüme kadar kısmını direkt check yaparız.
Evet.
Hatta bak bu haftaki hedefim ne biliyor musun? Bu haftaki hedefim direkt New City'nin web'ine başlamak. Müsaitiz yani. Şimdi bundan sonraki örneklerini de sen zaten modül ekledin ya. Adam mesela hep yeni proje oluşturarak çalışmaya başlıyordu.
Hı hı.
Ben sana artık root'a bağladım. Root üzerinden yaptım. Root'u da gördün hatta ne olduğunu.
Evet.
Değil mi?
Sadece şey var. Eğitimde hani değişen şeyler var. Şu anki Angular'la anlatılan Angular arasında mesela formlara geldim.
Ha, evet, evet.
Formları dinlemek istedim. Ama oradaki şeyle bağlantı hani çünkü ben yeni bir şey, şu anda yapılan şey yeni bir şey. Adam eskisini gösterdiği için hani bende çıkmıyor yani. Yaptığım proje çıkmıyor.
Anladım, anladım. Adamın yaptığı eski. Senin Angular versiyonun daha yüksek bir sürümde bir sürüm şeyde sahip.
Evet. Evet.
Çok güzel. Aslında şöyle bir fikir izlesek bence hiç fena olmaz Simge. Sen de zaten Angular eğitim içeriği planımız vardı ya.
Evet.
Bak eğitim içeriği planını bu adamın kursunda çok öğrenci almış.
Hı hı.
Biz bu adamı zaten sana önerdik. Bu adamın eğitim içeriğini baz alarak, tamam mı?
Hı hı.
Seninle böyle en baştan belki de hani mention yaparız. Gideriz bakarız bu adam ne anlatmış deriz yani. Adam demez de yani. Hoca olarak gideriz ama o formatta bir yöntemle hocanın de eğitim içerikleri üzerinden geçip orada seninle beraber geldiğimiz noktaya kadar bir yandan proje yapmak. Bu noktaya gelip bir proje yapmak. İkisini de işleyebilirsek öyle ara ara güzel bir eğitim içeriği de çıkarabiliriz bence.
Evet.
News yani ilk de
Zaten eğitim içeriği için şey yapacağım hani notlar olur.
notlar da çıkarırız seninle. Önceden hazırlanırız hangi konuyu anlatalım diye. Angular'ı da o zaman yoğun bir gündemimize alacağız o zaman seninle. Angular. Angular hakkında gelişmeler, community'nin şeyleri. Ben bugün aklımdan şey geçti. Acaba biz Next.js mi yazsak diye düşündüm. Next yani web'ini, çünkü React Native var ya, React Native'i direkt dönüştürmek kolay olur ama yapay zeka var.
Hı hı. Hı.
Gerek yok. Farklı farklı platformlar her zaman tutar yani. En az 5 yıl daha farklı platformlar çıkarmamız bence daha avantajlıdır. Teknolojide yani bir dile bağımlı olmayacaksın bir de ben onu savunurum. Angular iyi. Angular'dan sonra biz biraz da sosyal medya içerikleri de uğraşıyoruz. Değil mi Simge?
Evet.
Böyle biz iLux şeyden pardon Workas'tan başladığımız lüks tasarımı dışına çıkmak istemiyorum ben. Dikkatimi de o noktada harcamak da istemiyorum. Senin de aslında aynı şekilde.
Sizin yaptığınız çalışmalar yani şu ana kadar en iyi çalışmalar olmuş diyebilirim. Bayağı hoşuma gitti.
Bu Argestia'nın şu ana kadarki şeyleri. Ama beraber yaptık bunları da. Ben tek başıma yapmadım. <laughs> Bu en son şey yaptığım şey. Daha fazla anlam yüklemeye çalıştık. Tamam, zaten amacımız ürünün yeteneklerini biraz vurgulamak. Ben bunu işledim bu hafta burada. Uğur Bey'in istediği geri bildirimler vardı. Ben bunları biraz şey yaptım, toparladım. Bunu anlamak isteyen anlar. Değil mi? Yani bu renk seçilmiş yani kardeşim. <laughs> Değil mi canım? Yazıyı şeyi, fontu. Şu ürünleri de ben böyle serpiştirdim. Bak odaya yakışır mı? Kendi göz hizasında zaten değil mi?
Evet.
Bak abi işte yani oturtabiliyorsan bak diğer resimlere de bak. Evet kendine mesela böyle bir anahtar almak istersen eğer bence bunlardan biri yakışırdı senin karavanına.
Evet.
Değil mi? Ben bir alıcısı olsaydım bunu yapardım. Bunu zaten reklam şeyimiz olarak da böyle bir şey yazmamız gerekiyor post için, tamam mı? Al tasarımın bu kardeşim. Sen böyle bir hayatına bir şıklık, bir kalite katmak istiyorsan Workas daima seninle diyeceğiz, tamam mı? Şey vurgusu olarak, satış vurgusu olarak. Hizmet olarak da iyi, destektir, şey yapma. Bak bu ledleri satmıyorlar normalde. Ben koydum buraya. Diyelim LED'i de kontrol edebilirsin yani böyle bir akıllı bir sistemde. Eğer Workas'ta bu yoksa biz veririz bu hizmeti. LED döşemesine biz <laughs> gideriz, tamam mı? Güzel. Bu temayı aslında işlemek ve gitmek. Bence hiç fena değil. Buraya biraz daha mücevher tarzı bir şey koydum ki daha özel hissetsin kendini. Ama ben kendi erkek gözüyle baktım. Sen de bir
Yo, çok şık. Aşırı şık yani.
<laughs> iyi yoldayız demek. 3 kişi inanıyorsa yeter değil mi? Bunu zaten ilk yaptığımız resimdi. Bu da gayet oturdu buraya. Değil mi? Perspektif olarak da hiç fena değil. Bak şunun ışığı, kaybolan ışığı şeye denk gelmiş. Dikkat ettin mi sen? Aa, burada bir çizgi yok mu?
Yok.
Galiba çizgisi yok. Var. Şunun çizgisini biraz daha şu beyazı var ya, en son yayınlamadan aklında olsun Simge, şey yaparız. Şunu pembe yaparız. Pembe demişim, sarı.
Hı hı.
Yani bu gradient zaten. Farklı renk alabiliyorsun sen orada. Onu gideriz. Başka? Biz Mutel var bir de. Mutel için benim fikrimi az önce söyledim zaten. Bakacağız. Bir başlayacağız dedik adamlara. En azından birkaç görsel atalım.
Hı hı.
Tamam mı? Sonraki zamanlarda da güzel bir yol haritasına gidebiliyorsak devam ederiz o adamlarda. Yoksa biz dikkatimizi çok dağıtmayalım.
Evet, zaten Workers yeterli oluyormuş yani. Diğeri birazcık şey oldu. Ya ben şimdi ne yapacağım ya?
Evet. Evet. Evet.
Onların lüks. <clears throat> Yani böyle bir resmi otel için kullanabilseydik ben devam ederdim. Güzeldi, eğlenceliydi ama nasıl şey yapabilirim ki?
Yok işte hani şeye bağlı.
Yani kötü durum senaryosu onlarınki. Daha acil durum değil mi? Daha çok inşaat ve böyle alın terinin olduğu bir alan olduğu için böyle lüksü nasıl işleyebilirim ben orada? Değil mi Cem? Ama mecburen biz bir şey yapacağız. Yaptığımız tasarımın örneklerine bakalım. Ne düşündük mesela yapay zekadan? Fena değil zaten. En kötü ihtimalle böyle bir şeyi zaten vurgulamamız gerekiyor Simge. Böyle gece ben ürettiklerim de vardı öyle birkaç tane tema olarak. Onları da belki bir tanesi minyatür vardı ya, bu güzel.
Sondan bakabilirsiniz. Aha,
Bak bunu kesin bir tanesini bunu kullanalım.
evet onu şey yap.
Ya da bak şu da güzel. İkisi de güzel yani. Kullanmak istediğiniz alanları çok güzel betimlemiş.
Galiba bunu kullandım ben.
Hatta var ya bence 3 tane bundan yapalım.
Hı.
Çok şey yapmayalım, kasmayalım bence. Ya kasmayalım dedim yani sonraki aşamaya bırakalım. Daha zengin yapacağımız içerikleri.
Olur.
Senin de zamanını harcamayalım o noktada. Petrol ofisi vurgusu bence güzel. Bir petrol ofisi açmak isteyen bir <laughs> mimar ama mimar bakıyor ya bu işlere. Bir adam yaptığı zaman mimara bakıyor.
Hı hı.
Mimar da çevresindeki böyle yetenekli insanlara bakıyor. Elektrik kimden sağlayabilirim, şey kimden sağlayabilirim diye. Sonra bunu bir liste yapıp ihale bedeli olarak yazıyorlar. Biz de girebiliyoruz bu arada böyle ihalelere, biliyor musun? Firma olarak mesela yazılım ihaleleri, teknoloji ihaleleri.
Hı.
Ama süreç biraz daha şey. O yüzden bunlardan birini kullanarak bence bu süreci tamamlayalım. Yarın göndersek yeterli. Başka bir şey yok. Bugün ya da yarın hızlı bir şekilde şeye başlayalım Simge seninle. Newstia için web tarafına yapay zekayı da kullanacağız. Ekran tasarımını belki ekran görüntüsü kullanabilirsin muhtemelen. Yetenekli çünkü yapay zeka. Bizim sadece stratejimizi ve şeyimizi <clears throat> yazılım yeteneğimizi biz biraz daha şey yaparız, unikleştiririz, tamam mı? Yapay zeka sorarken. Başka da bir şey yok. Var mı senin eklemek istediğin bir şey?
Şu andaki yok. Angular'a devam edeceğim.
Güzel. Kaçıncı haftadayız seninle?
6. hafta.
Vay, çok güzel. İyi geçti.
Ben
Yol haritamız belli. Simge sen de az çok gözlemleyebiliyorsun.
evet.
Cem sen de görüyorsun yani. Çalışıyoruz. Böyle biraz daha bunlar yavaş yavaş meyve ama görebilirsin sen bunları. Tomurcuk açıyoruz henüz daha. Belki bir daha çok mesela bu üstüne gitmeye ihtiyacımız olabilir.
Ama yine de
Size söyleyeyim, ben gideceğim zaten bu işin üstüne. Sizin süreciniz zaten, sürecinizi biliyorum. İleride böyle projelerden bir tanesi şey yaparsa, başarı elde ederse sizinle gitmek, böyle bir ekiple gitmek ben çok isterim. Tamam mı? Seninle de daha çok çalışıp şey yapacağız zaten.
Evet.
Yetenekli alanlarımızı değil mi? Bize katabileceğimiz değerleri çalışacağız seninle. Var yani, keşfediyoruz. Simge'nin mesela ben bu taraftaki çalışmalarını çok takdir ediyorum. Simge yani.
Ben de dışarıdan bir göze bayağı başarılı buluyorum açıkçası.
Gözde. Harika. Harika. Bu alana değil ama yazılım yeteneğine de dönsen, işte yaratıcılığın yazılım tarafında kullanabilsen o çok daha güzel.
Onu da inşallah başarırım burada.
Bu çok daha güzel. Bu işte benim aldığım keyfi alırsın sen o zaman. Böyle koşarak, hatta koşarak değil, yani bilgisayar açarak geldiğin zamanlar olacak. Ama bu şey olarak bakabilirsin buna belki de. Yani böyle çok bilgisayar mı zaman geçireceğim diye. Bunun hızlı bir şekilde seviyeleri var Simge. Bir üst seviyesi kendini asistan tutman olur. Bir üst seviyesi patronsun sen artık yanında çalışanların, yani benim için değil mi ha?
Yani zaten hep öyle hayallerim var.
Kendin için de öyle ha. İşte bu seviyelere ulaşabilmek için işte bazen fırsatlar gelir. O fırsatlardan bir tanesi böyle yanından kayar belki de. Tamam mı? Yakalamak istersen yakalayabiliyorsun yani. Nasip diyorlar onda. <laughs> Güzel. Bence devam edelim bu şekilde çalışmalarımıza. İyi gidiyoruz. Harika. Evet Cem, nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim Adem Bey, teşekkür ederim. Ben şu an Argestia'da 3. haftamı başladım.
Tamam. Başladın. Evet, çok güzel.
Evet. İlk önce bir eğitim videosundan, YouTube üzerinden bir eğitim videosu izlemiştim. Bir oyun, platform oyunu.
Evet.
Sonra başka bir onu tamamlamıştım. Ve onu bir yandan da geliştirmeye devam ediyordum.
Evet.
Sonradan tekrardan başka bir eğitim üzerinden bu sefer savaş oyununa başladım.
Evet.
Bu iki farklı oyunda farklı bakış açıları, farklı bir keşif yakaladım. Bu artık bu keşiflerin üzerine bu hafta üstüne koyarak oyunlarımıza daha hızlı bir şekilde update, güncelleme ekleyeceğimizi düşünüyorum.
Güzel. Evet. Harika. Biraz bir yandan sen aslında şimdi yapacağımız uygulamanın biraz ön araştırma, ön keşif değil mi?
Evet.
Dünyayı keşfettin biraz yazılım ve mobil oyun dünyasında. Bizim buradaki kültürümüzü de sen biraz daha oturtmak için aslında böyle bir haritası başladık. Bizde mevcutta şu anda oyunla uğraştığımız serüven olmadı Cem. Ama hep meraklıydık. Mobil uygulamalar yazdık, teknoloji yazdık ama mobil oyun tarafında böyle bir çok şeyimiz olmadı. Buradaki kültürü kaçırmamak istiyoruz. Hem yapay zekanın yeteneklerini de kullanarak bence ileride görürsün sen. Bizim şeyi göstereyim ben size yani. Firdevs'le beraber yaptık bu süreci ama bir firma için bu seviyeye gelmek o kadar zor ki. Bakın uygulama. <laughs> Bunu göstereceğim ikinize de.
Görün.
Al sana uygulama Simge. Bak gezebiliyorsun. Profile gidebiliyorsun. İlgi alanların, paylaşımların, bildirimlerin. Hepsi dinamik bu arada ha. Tamam mı?
Şu an şu an
Ne zaman yayınlamayı düşünüyorsunuz?
Ayarlara
%90 böyle halledilmiş gibi bir şey herhalde.
evet yani güvenlikle ilgili şeyler, servisler, cüzdanı kullanıcının para gönderebiliyor sana isterse token olarak. Bu şey olarak değil ama.
İnşallah insanlar kara para
<laughs> Evet, ona dikkat edeceğiz zaten. Para yüklediğin zaman admin onaylaması gerekiyor tarzı. Şimdi tasarım olarak bakalım. Dinamikliği bence hiç fena değil. Dinamiklikte ben de çok çalıştım ama gördüğünüz yani Firdevs'e nasıl çalışıyorduk biz. İyi bir noktaya kadar bence geldi bu. Böyle tasarım görüyor musun tasarımı? Bak bu zenginliği normal bir yazılımcı Firdevs var ya belki 2 haftasını harcardı. Ben de en az belki 2 günümü harcardım bu iş için. Bu tasarımı oluşturmak için. Arkadaş sağ olsun bazen Firdevs diyor ya bizi meşgul olmasa veriyor mu diyor.
Evet, böyle tasarımlar çok rahat. 2 dakika, 3 dakikada böyle tasarımlar edebiliyorsun. Ve gayet de şık yani. Buna güvenerek işte web tarafını hızlı bir şekilde yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Simge.
Ya aslında zaten hızlı bir şekilde yapılır. Ama arada ben böyle öğrenmeyi de çalışacağım için bir tık yavaşlanabilir.
Güzel. Senle bak bu taraftaki şeye bakma sen. Mobil uygulamaya da mobil oyun olması fark etmiyor. Dilini fark etmiyor. C# tarafındaki yeteneğimiz de var bizim. Tamam mı? Oradaki object oriented mantığını da iyi biliyoruz. Eksik kalan kısımları çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz yani şeyle, yapay zekayla da. Böyle bir oyun, böyle bir en azından bu kadar şıklıkta bir çıktı.
Farkındayım.
Hedefimiz zaten bu Cem. Bunu bence yapabiliriz. Şimdi 3. haftadayız. Bugün ne yapacağız? Sen geçen hafta bir mentor ihtiyacın vardı ya. O mentor ihtiyacını hızlı bir şekilde çözelim.
Evet.
Gelen evet.
Ben kendisiyle konuştum. Hafta sonu çalışmadığını, pazartesi hatayı çözüp de daha detaylı konuşacağını söyledi.
Bu pazartesi.
Evet, ben de sizden haber bekliyor olacağım gibi bir mesaj yazdım.
Tamam. O çok iyi. Tamam. Bugün cevap gelirse, evet, cevap gelirse bugün direkt toplantıyla yap bunu.
Geri dönüş gelecektir.
Yarım saatlik bir toplantı ayarlayabiliriz. Sana hatanı göstersin. Bir sonra bir planlama yaparız. Onun için de ödeme yaparız o adama, tamam mı? Hatayı çözdüğü için.
Tamamdır.
Bütçeyi ne kadar koymuştun sen oraya? 3000 miydi? 2500 müydü?
1000 lira olarak koymuştum.
Aa, 1000 lira. Aa, çok iyi. Tamam.
Ama detaylar kısmında fiyatlar değişeceğini falan söyledi. Onu sizinle daha sonradan
Hatayı çözsün. Tamam mı? Sana da öyle ileri o takıldığın yeri göstersin. 1000 lira zaten makul bir ücrettir. Verilir yani. Sonraki zamanlar içinde böyle sana saatlik ya da 2 saatlik önümüzdeki 1-2 hafta için.
anladım.
Sonraki 2 haftayı daha şey yapacağız. Farklı şeylerle geçireceğiz zaten. Güzel. Başka ne var? Oyunu göster istiyorsan.
Başka isterseniz ben oyunumu göstereyim.
Aa, mobil.
Evet.
Aa, çok güzel.
Oyunum böyle. Hafta sonu sizinle konuşmuştuk.
Animasyon butonları ekle dedim ben.
Animasyonlar butonu eklemiştim.
Aha. Bunu yaptın mı Cem?
Evet, yani şöyle biraz basit düşündüm, basit yaptım.
Oynat Uğur'cum. <laughs> Biliyor musun?
<laughs> Kullanıcı bu sahnede öğretmek amaçlı butonlara, animasyon butonu böyle çalıştığını gösterdim.
<laughs> Evet abi. Heh.
Idle'da böyle duruyor. Jump'ta böyle zıplıyor.
Duruyma. Oh.
Hafta sonu birden fazla jump'a basınca karakterin havaya çıktığını gördüm. Sahnenin çıkışını gördüm.
Evet, evet.
Onu düzelttim. Geriye bastığım tuşunda da Start Game ve Contact ve Feedback butonlarımız var. Contact ve Feedback şu an tıklandığında Argestia'nın iletişim sitesine yönlendirecek.
Web sitesine yönleniyor.
Evet.
Güzel.
Start Game deyince de şu an oyunumuz başlayacak. İsterseniz başlatayım.
Başlat bakalım. Evet.
Sahnelerimiz böyle.
O tamam, çok güzel.
Sonra bir şey ekledim. Hile kombinasyonu ekledim. Onu şu an yapayım mı?
Ne? Ya yap bakalım.
<laughs> Şöyle
<laughs> Hile. Kendi hile.
iki kere sağa basınca, iki kere sola basınca, iki kere de Zıplamaya basınca uçtu. Gördünüz mü Adem Bey? Yoksa yeniden mi yapayım?
Aa, ben o an onun keyfini yaşıyordum ben göremedim.
Tekrar yapmamı ister misiniz?
Tekrar yap, geri gel.
İki kere sağ, iki kere sol. Sonra bir kere bastım. Bir kere daha bastım. Havaya uçtu. Bunu ileriki sahnelerde sahneyi o kadar çok...
Gravitisini mi düşürdün sen onun?
Efendim?
Gravitisini mi düşürdün?
Hayır.
Uçma şeyini graviteye bağlı ya. Bence öyle bir şey yapmış olabilirsin.
İki kere şey yaptım. Bir fonksiyon kullandım.
Tamam.
İki kere butonlara tıklanıldığı takdirde, ikinci kez zıplama butonuna basıldığı takdirde zıplama gücünü iki kat arttırdım.
Ha, zıplama gücünü. Çok çok iyi.
Evet.
Çok ama o da doğrudan graviteye etkiliyor bence.
Aa, olabilir.
Evet, harika ama. Devam et.
Böyle.
Kendi hilemiz de var oyunda. Tam bunu tamamlayabilirsek bu da fena değil Cem.
Bence ben bunu geliştirebileceğimi düşünüyorum. Hem benim hem sizlerin hayal gücünüze bağlı güzel online.
Evet. Ama bize ekleyeceksin ve online oynayacağız bu oyunu, tamam mı? Online oynayacağız. Böyle bak ben de şu anda böyle oynuyorum. Seni görebiliyor olmam lazım.
Online olabilir aslında ama online olursa şöyle bir şey yapabiliriz. Nasıl bir şey yapabiliriz? Sahnede birden fazla mı karakter olur yoksa herkesin farklı telefonda bağlanıp öyle mi yaparız?
Birden fazla karakter olur işte oyunda. Evet. Evet.
Hmm. Onu o zaman onu ben araştırırım.
O kolay o. Onu çözeriz biz. Ona zaten aynen.
Ben zaten üniversitedeki hocamla konuşmuştum. Multiplayer'ın en son yapabileceğime dair bir öneri almıştım. En sonda yapabilirmişiz yani onu da.
Harika.
Şu an önemli olan daha da iyileştirmek, daha da eksiklerimi tamamlamak. Ondan sonra da gerekli eforu sağlayıp multiplayer'ı online'ı şey yaparım.
Evet. Yaparız. Başarabiliriz bence. Hani 3 oyun değil de bir oyun zaten şey yapmak.
Ya sonradan bu can sayısını kalplerle de gösterebilirim, iyileştirme yapabilirim.
Evet, evet, evet tabii.
Onlar benim aklımda. Şu anlık böyle.
Şey video evet harika. Video ne durumda? Videoda konuşmuştuk ya seninle. Bu mesela bu animasyon kısmını sadece bir video haline getirebilsen yaptın mı?
Video çekmemi evet yaptım.
Evet. Güzel.
<laughs> Tabii, tabii, tabii.
İzleyelim onu birazdan. Daily'den sonra. Oradan mı peki bu animasyonu biraz daha pekiştirdin kendini?
Hayır, ben farklı bir asset kurdum, farklı bir asset indirdim, farklı bir karakter koydum.
Ama yine hedefine ulaştın değil mi?
Sıfırdan şey yaptım.
Hedefin aynı diyelim.
Aynı bu şekil animasyon, koşma animasyonu, idle animasyonu, karakteri sağa sola bakış açısını falan filan Flip X'le değiştirdim.
Çok güzel.
Öyle bir videom oldu ama video çekerken, uygulama
Güldüm. <laughs> Güldüm Adem.
yazarken ve konuşmak, anlatmak gerçekten çok zormuş. Bunu fark ettim.
Güzel. <clears throat> Harika.
Sonlandırıyorum.
Sonlandır. Evet, o şeyin değilim bu şekilde. Senin sürecinde aynı şekilde devam edeceğiz bu hafta. Tamam mı? Hocayla temas kurup biraz bir üst seviyede en azından danışmanlık noktasında, mentor noktasında ihtiyacın olan kısmı çöz o hocadan, tamam mı?
Tamamdır Adem.
Yine takipleşeceğiz seninle bu tarafta.
Bu hafta News'e yayınlaması eğer çok zamanımı almazsa seninle beraber çalışmak isterim. Yanına çalışalım bu şekilde. Yarın Firdevs'e gelir. Yayınlamayı bu hafta yaparız. Angular demişim. Google Play. Google'ın ya o ürün. Google üzerinde hesaplarına kadar aldık biz. Şöyle söyleyeyim. Google hesabı. Şu anda istesek bugün bu uygulamayı yayınlarız.
Yani siz onayı aldınız o zaman.
Android Evet, onayı aldık, şeyi yaptık, başvuru yaptık, başvuru kabul edildi.
Harika.
25 dolar da ödemesi var. Zaten Google Play Store'da. <clears throat> Siz de ileride kullanırsınız.
Bu tek seferlik mi her ay?
Google'ınki tek seferlik 25 dolar. Apple'ınki her yıl 100 dolar. O yüzden Apple'ınkini biraz geç başlatacağım ki o döngü biraz daha şey
100 dolar her yıl. <laughs> İlk önce bir Play Store'da tutması lazım.
Evet. Reklam ve şey var. Google Ads gibi entegrasyon süreçlerimiz var. Bu dediğim gibi bir proje olaraktan ziyade potansiyel keşfi oldu. Benim için de potansiyel keşfi oldu. Firdevs için de potansiyel keşfi oldu. Ben öğrendiğim bilgileri üstüne koyarak gittim. Firdevs de öğrenerek geldi, takip etmeye başladı. Böyle bir ürün, bu ürünün şu anda planımıza göre, eğer planımıza uysaydık yani en iyi şekilde 2 haftadır Play Store'da olmasını bekliyordum ben. Çok 2 haftadan önce de hatta. Biz Firdevs'e belki 4 aydır çalışıyoruz. Bu bir ayda, 1,5 ayda çok rahat çıkarabileceğimiz bir uygulama. Eksikleri de var. Yapay zeka ekleyerek belki biraz daha gelecekte biraz daha süsleyip kullanırız burada da.
Ama ikinci bir uygulama geliştirirken bu sefer Firdevs ve siz daha kısa sürede gerçekleştirirsiniz ve daha iyisini geliştirirsiniz.
Evet. Evet. Umarız. <clears throat> Ben de o fikirdeyim. İşte bugüne kadar öğrendiğimiz şeyleri şimdi gerçek olarak kullanabilme. O yetenek aslında kaldı Firdevs için ama Firdevs'in biliyorsunuz staj süreci boyunca yaptığı bu çalışmalarını. <clears throat> Mezuniyet zamanı var. Staj, bu döngüyü öğrenci olarak bilirim ben. Biraz sosyal olmak istiyorsun. Böyle mezun oluyorsun, arkadaşlarını görmek istiyorsun. Ama bir yandan da bir fırsat var. Seni mesela, değil mi? Bütün bu eğitimini aldığın şeyin senin beklediğin bir nokta zaten. Bunun için çalışmışsın. O 20 yıldır bunun için uğraşmışsın. Değil mi? Daha baban seni bunun için mesela.
Evet.
<laughs> Böyle bir fırsat varken böyle sosyalliği mi seçerim yoksa işime mi daha çok sarılırım? O bir öğrenci de bilmiyorum yani. Kazanılmış gerçeklik. <laughs> Aile olarak aktarabilir sana yani. Yani vizyon bence. Bakalım inşallah Firdevs'e çalışmaya devam ettiririz. Ben mutluyum. Şimdi daily'miz tamam. Güzel. Firdevs hakkında da gıybet yapmadık bu arada. Kendisini zaten izlesin istiyorum bu videoları. Seviyoruz kendisini. Çalışmayı da istiyoruz ama zorla da kimseyi tutmak da bizim haddimize değil yani. Biz çalışmaya devam etmek istiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Böyle hızlanmak, aslında biraz daha koşmak istiyoruz yani. Güzel. Sen çalışmana devam ediyorsan da durdurabilirsin. Kamera bir el sallayalım mı? Bu sefer herkes yakalasın ama böyle.
Tabii.
Evet, bunu kullanırsın hocam.
Biraz.